Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T denemelerine yine hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü yayınımız arkadaşlar tercih yayınlarından olacak. Hemen lafı uzatmadan soru çözümüne geçiyorum. Evet arkadaşlar, altıncı soru ile denemeye başlıyorum. Ne sormuşlar bize altıncı soruda? Bize bir dünya haritası vermişler ve taralı alanlar var. Yeryüzünün büyük bir bölümünde görülen ve ciddi anlamda can ve mal kaybına neden olan afetlerden biri de su baskınlarıdır. Evet, su baskınları. Doğal ve beşeri özellikleri göz önünde bulundurulduğunda haritada numaralandırılan bölgelerden hangisinde su baskınlarının daha fazla can ve mal kaybına neden olacağı söylenilebilir demiş arkadaşlar. Yani bu gelişmişliğe göre değişir. E, suyun fazla işte su baskını, sel ve taşkının oranına göre değişir. Yağışın fazla olmasına göre değişir arkadaşlar. Bir kere üç numara kurak. Burada sel ve taşkın olmuyor. beş numara da aynı şekilde. Yani soğuk bölge olduğu için buralarda sel ve taşkın olayları görülmüyor arkadaşlar. Ee, Finlandiya bölgesi içerisinde de yok. Amerika, Amerika kıtası içerisinde, Kanada'da da arkadaşlar sel ve taşkınlar e, yani görülmüyor diyebiliriz. Yani aşırı derecede çok fazla görülmüyor. Fakat dörtlünün bulunduğu alanda zaten bu alan sel ve taşkınlardan yani her yıl etkileniyor arkadaşlar. Ve burada da can ve mal kayıpları daha fazla olmuş oluyor. Bu yüzden doğru cevap ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. yedinci soruya geçiyoruz. Evet, yedinci soruda bize ne vermiş? İzohipsler. İzohipslerde ne diyor? Aşağıdaki izohips haritalarında dört farklı yüzey şekli gösterilmiştir. Bu yüzey haritalarıyla aşağıdaki yer şekilleri eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Ha, bakalım. Şimdi bakınız arkadaşlar, şurada böyle bir akarsu gitmiş. Buradan deniz buraya doğru, karaya doğru bir çıkıntı var. Buna biz ne diyoruz? Haliç diyoruz. Şuraya gelelim. İki komşu yüzey arası kalan şuradaki düz alana boyun adı verilir arkadaşlar. Burada da boyun yer alıyor. Ee, şu alanda yedi yüz elli sekiz yüz civarlarında burası tepeyi ifade ediyor arkadaşlar. Akarsu olmadığı için yani platoluk e, diyemiyoruz. Tepe diyoruz buraya. Şuraya baktığımız zaman bir yine bir akarsu vadimiz var. Akarsu vadisinden denize doğru bir akıntı. Şurada bir alan meydana gelmiş. Ee, yani deniz dolmuş burada. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Delta ismini veriyoruz. Yani ne yokmuş burada? Delta var, haliç var, boyun var, tepe var, çukur yok. Peki hocam çukur nasıl bir şey diyebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar çukuru size. Şöyle izohips çizelim. Şimdi çukurda şöyle ok göstermesi lazım arkadaşlar. Tamam. Yani ok olan yere biz ne diyoruz? Çukur ismini veriyoruz. Ya da şöyle bir bilgi vereyim. Arkadaşlar şöyle ok işareti, şöyle ok işareti yok ise, tamam mı? Ee, dağın tepesinde göl varsa, tamam mı? Göl varsa orası da çukurdur arkadaşlar. Tamam ya, çünkü e, gölün oluşabilmesi zaten ne lazım? Bir çukurluk lazım. O da şöyle. Yani şöyle yapalım. Şöyle bir izogips çizelim. Şimdi mesela şu alanı şöyle taradı. Şöyle dedik işte burası. Yani buraya dedik ki göl. Heh, işte arkadaşlar bu da çukurdur. Tamam. Anladınız mı? Bu da çukur. Evet. Şimdi gelelim sekizinci soruya. Evet, sekizde ne diyor? Değişik ölçütler göz önüne alınarak çizilen bölgelerin sınırları kimi durumlarda birbiriyle örtüşürken bazen de farklılık gösterir. Evet. Buna göre aşağıdaki verilen bölgelerin hangisi, hangilerinde bölge sınırları birbirine en fazla benzerlik göstermesi beklenir? Zaten en fazla benzerlik gösteren şeyler arkadaşlar iklim ve bitki örtüsü bölgeleridir. Tamam mı? Onu bulursanız yani en fazla, ben şöyle bilgi vereyim ekstra. İklim ve bitki örtüsü en fazla benzerlik gösteren bölgelere örnektir arkadaşlar. A'ya bakalım. Norveç'teki dağlık bölge ve fiyort bölgesi. Şimdi tamam, dağ, fiyort, yani burada buzul bölge demesi lazım. Ya da buzulların oluşturduğu. Bu değil. Tamam. Türkiye'de taş kömürüyle bor rezervi bölgesi. Apayrı yerlerde çok farklı. Avustralya'daki Akdeniz iklim bölgesiyle Maki bölgesi. Ee, bak iklim bölgesi Maki nedir? Bir bitki örtüsüdür. Değil mi? Şuradaki e, söylediğim şeyi tutuyor mu? E, biraz da tutuyor. Dursun. Türkiye'deki orman bölgesiyle ovalık bölgeler. Yani genellikle zaten Türkiye'deki orman bölgeleri biliyorsunuz dağlık alanlarda yer alıyor arkadaşlar. Bu da değil. Hindistan'daki sık nüfuslu bölgeyle plato bölgesi. E, sık nüfuslu yerler nerede? Ovalık alanlar içerisinde diyebiliriz. Plato dediğimiz yerler seyrek nüfuslu, işte Tibet platosunun bulunduğu alan diyebiliriz. Bu da olmuyor. Ve o zaman en fazla benzerlik gösteren iklim ve bitki örtüsü bölgeleri diyoruz arkadaşlar. dokuzuncu soruya geçelim. Evet, dokuzuncu soruda bize bir diyagram, bir grafik vermiş. Aşağıda Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz beş iki bin on beş yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Buna göre yalnızca grafikteki bilgilerden yararlanarak aşağıdaki hangisine ulaşabileceği söylenemez demiş arkadaşlar. Yani bu grafikten seçeneklerden hangisine ulaşamazsınız diyor. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Grafikte dalgalanma var. Bakınız şuradaki düşüşün temel sebebi şöyle yazalım. İkinci Dünya Savaşı. Devam mı? Şimdi şuradaki düşüşün temel sebebi ise göçler. Bak altmış altmış beşte e, Türkiye dışına verilen göçler arkadaşlar. E, sonra şuradaki düşüşün sebebi ise artık insanların e, refah seviyesine ulaşması, hani kısmen de olsa doğum oranlarının azalması arkadaşlar. Yani mesela şu alanda bir arttırıcı bir politika, bu alanda bir azaltıcı politika vardır diyebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi bir de şunu belirteyim. Nüfus artış hızı eksiye düşmediği sürece, yani sıfırın altına düşmediği sürece arkadaşlar nüfus her zaman Artar. Ve en fazla nüfus en son yıldır. Tamam mı? En fazla e, nüfus en son yıldır. Bak sürekli artmış. Bak nüfus artışı düşebilir ama nüfus sürekli gitgide artıyor arkadaşlar. Nüfus her dönem artmıştır. Doğru. bin dokuz yüz seksende bir önceki döneme göre ölüm oranları artmıştır. Bir dakika, bin dokuz yüz seksen şurada e, döneme göre ölüm oranı artmıştır. Bir dakika dursun bu. Aritmatik nüfus yoğunluğu yükselmiştir. Heh, bak şimdi sen diyebilirsin şuna. Ya hocam aritmatiği biz buradan ulaşamıyoruz. Evet doğrudur arkadaşlar. Aritmatik nüfusun e, işte dağılımına ulaşamazsınız. Fakat burada ne diyor ki? Aritmatik nüfus yoğunluğu yükselmiştir. Yani şimdi Türkiye aynı ülke. Yani bin dokuz yüz otuz beş ile iki bin on beş arasında Türkiye'nin sınırlarında bir değişme var mı? Ee, yani en azından Hatay'ı içerisine hani doğa şeyleri e, katmazsak, yani sadece bu şeye göre bakarsak, yani herhangi bir şekilde ya atıyorum e, şuradaki alanda ne kadarlık bir e, nüfus olduğunu varsayın. Yani bu alanda atıyorum işte şu kadar nüfus var diyelim. Yine aynı şey içerisinde bu sefer ne oluyor? Nüfus sürekli arttığı için arkadaşlar ne oluyor? Aritmatik nüfus yoğunluğu artmıştır. Yani yükselmiştir diyebilirsiniz. Yalnız mesela aritmatik nüfus yoğunluğunun ne kadar olduğuyla alakalı bir bilgi elde edemezsiniz arkadaşlar. Bu da doğrudur. Nüfus artışında dalgalanmalar olmuştur. Doğru. Bazı dönemler nüfus artışı aynı hızda gerçekleşmiştir. Yani bazı dönemlerde yetmiş yetmiş beş aynı gerçekleştiğini söylüyor. Evet. seksende bir önceki döneme göre şöyle burası seksen, ölüm oranları artmıştır. Arkadaşlar eğer ölüm oranları artsa nüfus yani şeye göre düşündüğün zaman e, ölüm doğumdan fazla ol, olmuş olsaydı burada nüfus artışı eksiye düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Düşmediği için bir önceki dönem ölüm oranlarında artış ya da azalış e, söz konusu değil. Burada yanlış olan bu. Yani doğru cevap ne oluyor? B seçeneği arkadaşlar. onuncu soruya geçelim. Evet arkadaşlar onuncu sorudayız. Sanırım böyle daha iyi olacak. Ee, aşağıda Türkiye'nin dünya üzerindeki konumu verilmiştir. Göremeyebilirsiniz ama şöyle şurada arkadaşlar Türkiye. Tamam. Bir bölgenin ya da ülkenin dünya üzerindeki yerinin ifade edilmesine coğrafi konum adı verilir. Coğrafi konum mutlak ve göreceli konum olarak ikiye ayrılır demiş. Yani göreceli sizin eski bildiğiniz tabirle özel konum, mutlak da eski tabire göre matematik konum arkadaşlar. Yani bu matematik konum neyle alakalı? İşte enlem, boylamla alakalı. İşte göreceli konum, akarsuların bulunması, yer şekillerinin olması, denize bulunması, işte okyanusa kıyımız olup olmaması gibi gibi yani özel durumlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel yani göreceli konumuna bağlı olarak meydana gelen özelliklerinden biri değildir? Kısa mesafelerde büyük yükseltinin değişmesi. Yani bu yer şekilleri özel konumdur. Doğru. Sıcak su kaynaklarına sahip olması, kırıklı araziye sahip olmamız özel göreceli konumdur. Doğru. Doğuya gidikçe sıcaklığın düşmesi.
Normalde yani kuzeye doğru gittikçe sıcaklığın düşmesi mutlak konumla alakalı ilişkilendirebilirizken fakat doğuya gittikçe sıcaklığın düşmesi yer şekilleriyle alakalıdır. Göreceli konumdur. Gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması. Neden? Çünkü güneş ışınları düşme açısı hiçbir zaman arkadaşlar bize dik gelmez. Dik gelmediği için gölge sıfır olmaz. Bu da neye göredir? Matematik konumdur. Yani enlem ve boylama göredir. Olmaz. Gitti. Kuzey ve güneydeki dağların kıyıya paralel uzanması özel konum oluyor arkadaşlar. Pardon, gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması bu matematik konum içerisine giriyor. Doğru cevabımız ne olur? D seçeneğidir arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.